Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte virüs deney yapıyoruz. Benim adım bu arada Adasu. Lafımızı çok uzatmadan başlıyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi sıvı sabunumuz ve suyumuz, tabağımız ve nanemiz. İlk önce suyumuzu döküyoruz ama yavaş. Arkadaşlar döküyorum. Oh! Döktüm. Oy. Arkadaşlar ne oldu? Evet tamam. Oh, tamam. Biraz daha dökelim arkadaşlar. Hepsini döküyorum. Ay. Tamam. Yeterli. Çok az kaldı. O <laughs> şimdi nane döküyoruz arkadaşlar. Şaşırdım. Nanemizin kapağını açıyoruz. Ve nanemizi elimiz, oy arkadaşlar bunları hemen huylanıyorum. Elimizi şöyle sarıyoruz. Evet arkadaşlar.
Evet. Tamam.
Evet arkadaşlar, şimdi nanemizin kapağını kapatıyoruz. Evet arkadaşlar, tabağımızdaki naneler, virüsler. Ellerimizi yıkayınca virüsler, yani sabunla yıkayınca geçiyor. Döktük. İşte elimizi böyle yıkarsak böyle virüsler gider. Ay gider. Şekil aldı şu an. Evet, çok güzel oldu. Eğer bir daha yapmamı istiyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın ve like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Görüşürüz.